Hiçbir sabah uyanıp, bu rüyayı neden gördüm diye düşündün mü? Bazen rüyalar öylesine canlı, öylesine sarsıcı olur ki, gün boyunca zihnimizde dönmeye devam ederler. Sanki bir şey anlatmak ister gibidirler. Freud işte tam bu noktada devreye girer. O, rüyaları sadece zihnin rastgele ürünleri değil, bilinçaltının şifrelenmiş mesajları olarak görür. Ona göre, rüyalar bizi kandırmaz. Aksine, zihnimizin en gizli, en bastırılmış yanlarını dürüstçe açığa çıkarırlar. Ama bu açıklık dolaysız değil, sembolik bir dille olur. Rüya, gizli bir yazıdır. Ve bu yazının şifresini çözmek, kendini tanımanın en etkili yollarından biridir. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsan, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutma. Freud'a göre rüyalar iki katmandan oluşur. Açık içerik ve gizli içerik. Açık içerik, hatırladığımız şeydir. Rüyadaki sahneler, olaylar, kişiler ama asıl önemli olan gizli içeriktir. Bu, bilinç dışında bastırılmış düşünce, arzu ve çatışmaların dolaylı ifadesidir. Rüya yorumunun amacı da, işte bu gizli içeriği ortaya çıkarmaktır. Freud'un devrimsel katkısı, rüyaların rastgele değil, anlamlı ve yapısal bir düzende oluştuğunu savunmasıdır. Rüya, bir mesajdır. Ama bu mesaj sansürden geçer. Freud'un kuramına göre, zihnimizde bir sansür mekanizması vardır. Bastırılmış arzular doğrudan bilinç alanına giremez. Bu yüzden rüya, arzuyu gizler, maskeler, değiştirir. Ona başka bir kılıf giydirir. Bu yüzden rüyalar, çoğu zaman saçma ya da karmaşık görünür. Ama bu karmaşa, aslında bir koruma mekanizmasıdır. Freud, bu koruma mekanizmasını, rüya işlevleri adı altında açıklar. Yoğunlaştırma, yer değiştirme, dramatizasyon ve sembolleştirme gibi süreçler, rüyadaki sembolik anlatımı oluşturur. Örneğin rüyanda büyük bir evin içinde kaybolduğunu görüyorsan, bu belki de zihnindeki karmaşık bir problemden ya da kimlik karmaşasından kaynaklanıyordur. Ev, senin iç dünyanı temsil eder. Katlar, odalar, kapılar. Bunların her biri bastırılmış bir yönünü yansıtıyor olabilir. Freud'un yoğunlaştırma dediği şey, birden fazla düşüncenin tek bir rüya imgesine sıkıştırılmasıdır. Örneğin rüyanda gördüğün bir kişi, aslında birkaç farklı kişinin birleşimidir. Belki yüzü babana, sesi eski sevgiline, davranışı öğretmenine aittir. Bu, zihnin birden fazla izlenimi tek bir figürde toplamasıdır. Yer değiştirme ise, asıl önemli olan duygu ya da arzunun, daha az tehditkar bir imgeye aktarılmasıdır. Gerçekte patronuna öfkelisin ama rüyanda bir köpeğe bağırıyorsun. Çünkü zihnin, bu duyguyu doğrudan patron figürü üzerinden işlemekten kaçınıyor. Freud'a göre, bu iki mekanizma yoğunlaştırma ve yer değiştirme rüyaların şifreli doğasının temelidir. Peki ya cinsellik? Freud'un rüyalarla ilgili teorilerinde, cinsellik çok merkezde yer alır. Çünkü ona göre, bastırılan arzuların en güçlüsü, cinsel arzudur. Birçok rüya bu arzuların sembolik dışavurumudur.
Ama burada cinsellik kavramını sadece bedensel haz olarak değil, çok daha geniş bir bastırılmış yaşam enerjisi olarak düşünmek gerekir. Bir tren tünelden geçiyor, su taşıyor, bir anahtar kilide giriyor, bunlar Freud'a göre cinsel birleşmenin sembolik imgeleridir. Tabii ki bu yorumlar eleştirilmiştir. Ama Freud'un esas vurgusu, rüyaların sembollerle konuştuğu ve bu sembollerin evrensel bazı anlamlar taşıdığıdır. Rüyada su görmek, sıklıkla duygularla ilgilidir. Uçmak, özgürlük ya da kaçış isteğini temsil edebilir. Dişlerin dökülmesi, kontrol kaybı, yaşlanma ya da kaygı ile bağlantılı olabilir. Freud, bu sembolleri sabit anlamlar olarak değil, kişinin hayat hikayesine göre yorumlanması gereken araçlar olarak görür. Her sembol, bireysel bir geçmişle anlam kazanır. Freud'un en çarpıcı savlarından biri şudur: rüyalar bir tür uyarıdır. Bilinçaltının kişinin kendisine yaptığı bir çağrıdır. Ama bu çağrı, doğrudan değil, dolaylıdır. Bu yüzden Freud, rüyanın içerdiği imgeleri analiz etmeyi değil, onları yorumlamayı önerir. Çünkü görülen şey değil, bastırılan şey konuşur. Şimdi düşün, rüyanda tekrar tekrar aynı kişiyi mi görüyorsun? Belki de o kişi, senin zihinsel tarihinin bir kırılma noktasını temsil ediyor ya da sürekli bir yere geç kalmak, asansörde mahsur kalmak gibi rüyalar. Bunlar bastırılmış kaygıların, başarısızlık korkusunun ya da kontrol kaybı endişesinin ifadesi olabilir. Freud'a göre rüya, aynı zamanda bir dilek gerçekleştirme aracıdır. Rüya içinde yaşadığın arzuların, gerçek hayatta ifade edilemediği için, sembolik olarak yaşandığı alandır. Birine bağırmak, uçmak, bir ödül almak. Bunlar bastırılmış arzuların doyumudur. Ama bu doyum, semboliktir ve rüya sansürünü geçebilmek için dönüşüme uğramıştır. Freud'un hastalarıyla yaptığı çalışmalarda, bu analizleri uyguladığı birçok örnek vardır. Bir kadın, rüyasında çürük elmalarla dolu bir masa görür. Gerçekte ise anne olma arzusunu bastırmaktadır. Elmalar, doğurganlığın sembolüdür. Ama çürük oluşları, bu arzunun korku ve suçlulukla karıştığını gösterir. Freud bu sembolleri çözümledikçe, kişinin bilinç dışındaki çatışmaları netleşir. İşte tam da burada rüya, sadece bir görüntü değil, bir teşhistir. Rüya, kişinin kendine yazdığı mektuptur. Ama bu mektubu okuyabilmek için, sembolleri tanımak gerekir. Freud'un serbest çağrışım yöntemi bu noktada devreye girer. Rüyayı gören kişi, rüyasındaki her unsurla ilgili aklına gelen her şeyi ifade eder. Böylece zihnin bağlantıları, bastırılmış temalara ulaşmamıza yardım eder. Bazen bir rüya, geçmiş bir travmanın izini taşır. Bir çocukluk anısı, bir suçluluk duygusu, bir korku. Freud, rüyaları bu izleri takip ederek, geçmişle bugün arasındaki köprüyü kurmak için kullanır. Çünkü onun anlayışına göre, insan zihni geçmişi asla unutmaz. Sadece onu başka biçimlere dönüştürür. İşte bu yüzden, bazı rüyalar, sadece rüya değildir. Onlar uyarıdır. Peki rüyaların yalnızca geçmişi mi anlattığını düşünüyorsun? Freud'un çalışmalarında önemli bir yer tutan diğer bir mesele de şu sorudur.
Rüyalar sadece bastırılmış geçmişin izlerini mi taşır, yoksa geleceğe dair ipuçları da mı verir? Bu noktada Freud net bir ayrım yapar. Rüyalar kehanet değildir. Ancak kişinin bilinçdışı, sezgisel olarak gelecekte yaşanabilecek psikolojik çatışmaları öngörebilir. Yani senin henüz yüzleşmeye hazır olmadığın bir korku, bilinç dışında işlemeye başlamış olabilir. Rüya bu korkunun zeminini kurar. Örneğin bir iş görüşmesi öncesi, rüyanda kalabalık önünde konuşamadığını görüyorsan, bu yalnızca performans kaygısı değil, aynı zamanda kendi değerini sorgulayan bir iç sesin yansıması olabilir. Freud, özellikle tekrarlayan rüyaların üzerinde sıkça durur. Aynı mekan, aynı kişi, aynı olay. Neden tekrar tekrar görürüz? Freud'a göre tekrarlayan rüyalar, zihnin hala çözemediği, bastırmaya çalıştığı ama başaramadığı meselelerin ifadesidir. Bu rüyalar, genellikle çocukluk travmaları, bastırılmış arzular veya kişinin benlik algısındaki çatlaklarla ilgilidir. Bilinç, bu içeriğe ulaşmak istemediği için bastırır. Ancak bilinç dışı bunu gece tekrar eder. Çünkü zihin şunu fısıldar: Bu mesele hala çözülmedi. Rüyayı dönüştüren sansür mekanizması çalışsa da içerik bir şekilde geri döner. Ve her tekrar, seni biraz daha yüzleşmeye çağırır. Rüyalarda karşılaştığımız mekanlar da Freud'un ilgisini çeker. Ev, okul, orman, asansör, merdiven, bunların hiçbiri tesadüfi değildir. Ev, çoğunlukla benliği simgeler. Giriş kat, yüzeydeki benliği temsil ederken, bodrum, bilinç dışını temsil eder. Eğer rüyanda bodruma iniyorsan, belki de bastırdığın bir duyguya yaklaşmak üzeresindir. Merdivenler, iniş ve çıkışlarla ruh halini anlatır. Yukarı çıkmak başarı ve yükselişi, aşağı inmekse bilinç dışına doğru bir yolculuğu simgeler. Freud'un yorumlarına göre mekanlar yalnızca sahne değil, aynı zamanda sembolik aktörlerdir. Onlar da tıpkı insanlar gibi anlam taşır, duyguyu barındırır. Freud'un yorumlu rüya kuramı yalnızca bireysel psikolojiyle değil, kültürel bilinç dışıyla da ilişkilendirilmiştir. Bazı rüya imgeleri toplumlar arasında benzerlik gösterir. Uçmak, düşmek, takip edilmek, sınava geç kalmak gibi evrensel rüyalar, insanlığın ortak bilinçdışı çatışmalarının ürünüdür. Freud'un öğrencisi Carl Jung, bu kavramı kolektif bilinçdışı olarak adlandırsa da, Freud'un yaklaşımı daha bireyseldir. Ona göre her sembol, bireyin hayat hikayesiyle anlam kazanır. Ama bu yaklaşımın sunduğu şey şudur. Rüyalar sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bastırmaları da açığa çıkarabilir. Rüyaların bir başka yönü de savunma mekanizmalarının izlerini taşımasıdır. Freud'un keşfettiği savunma mekanizmaları, yadsıma, yansıtma, yer değiştirme, bastırma, bunlar sadece gündelik yaşamda değil, rüyaların içinde de işler. Rüyada birini suçlarken aslında kendini suçluyor olabilirsin. Ya da birini terk ederken, aslında terk edilme korkusunu yansıtıyor olabilirsin. Bu mekanizmalar, zihnin kendi içindeki çatışmalardan korunmak için kullandığı kılıflardır. Ancak rüyada bu kılıflar çatlayabilir.
Bilinçdışı bazen öyle güçlüdür ki savunma mekanizmalarını aşar ve kendini sarsıcı bir sembolle gösterir. Freud, rüyaların sadece tanı değil, aynı zamanda terapi içinde kullanılabileceğini söyler. Ona göre bir rüya doğru analiz edildiğinde sadece bir gecenin değil, bir hayatın şifresini çözebilir. Çünkü insan kendini fark ettiğinde değişmeye başlar. Ve rüyalar, bu farkındalığın en saf, en kişisel kaynaklarından biridir. Freud'un psikanalitik terapi sürecinde hastalarından rüyalarını anlatmalarını istemesi, bu yüzden rastgele bir tercih değil, bilinçli bir yöntemdir. Çünkü rüya, kişinin kendisiyle ilgili, sansürsüz bilgi verdiği nadir alanlardan biridir. Rüyaların terapötik gücü şuradan gelir. Onlar bizi zorla değil, metaforla yüzleştirir. Bir danışan, gerçekte bastırdığı öfkesini doğrudan ifade edemezken, rüyasında bir evi ateşe verdiğini anlatabilir. İşte burada devreye yorum girer. Freud'a göre psikanaliz, bu metaforları söze, bilince, farkındalığa dönüştürme sanatıdır. Bu dönüşüm sağlandığında, kişi sadece geçmişini değil, bugünkü davranışlarını da yeniden şekillendirebilir. Şimdi tüm bunları düşünerek şu soruyu sormak gerek. Rüyalar hayatımızda neden bu kadar yer kaplar? Freud'a göre bunun cevabı açık. Çünkü rüyalar, gerçek benliğe en yakın olan alanlardır. Uyanıkken toplumsal maskeler, roller, kalıplar devrededir. Ama uykuda zihnin çıplak kalır ve bu çıplaklık, kendini en doğru haliyle ifade etmenin yoludur. Kimi zaman ürkütücüdür, kimi zaman kafa karıştırıcı. Ama ne olursa olsun, gerçektir. Rüya, sahici olandır. Ve Freud'un dediği gibi, rüya, ruhun kapalı kapılar ardındaki itirafıdır. Bilinçaltı, bastırılan duyguların artık taşamayacak hale geldiğini haber verir. Eğer bu çağrılar dikkate alınmazsa, psikolojik semptomlar ortaya çıkar. Kaygı bozuklukları, fobiler, depresyon. Freud'a göre psikanalizin amacı, bu bastırılmış içerikleri bilince taşımaktır. Çünkü ifade edilmeyen şey, semptom olur. Freud şöyle der, bilinçdışı fark edilmediği sürece, hayatınızı yönlendirir ve siz buna kader dersiniz. Rüyalar, işte bu kaderin izlerini silmek için fırsattır. Şimdi dur ve düşün, son gördüğün rüya neydi? Sadece yüzeyine mi baktın, yoksa ardındaki anlamı çözmeye çalıştın mı? Freud'a göre hiçbir rüya boşuna görülmez. Her birinin ardında, seni sana anlatan gizli bir hikaye vardır. Rüyalar, zihninin karanlık odalarında yankılanan seslerdir. O sesleri bastırmak değil, duymak gerekir. Ve belki de rüya, sana en çok ihtiyaç duyduğun şeyi, en dolaylı yolla fısıldar. Kendinle yüzleşme cesareti. Peki ya sen? Rüyalarını sadece izliyor musun, yoksa onların anlattıklarını duymaya hazır mısın? Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.